Cenab-ı Hak işte o an gelmeden bir rüyada olduğunu fark eden kullarından etsin bizi. Onlar nasıl yapıyor rüyada olduğunu fark edenler? Bir misafirhanede olduklarını biliyorlar. Buradan bir yere gideceklerini biliyorlar. Buraya bir şey için geldiklerini biliyorlar. Buraya Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu kendilerini ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim, Ademoğlunu halk ettim deyiş sırrıyla Allah'ı bilmek için geldiklerini biliyorlar. Bilmenin yolunun kulluktan geçtiğini biliyorlar. Kulluk ve bilmenin sevme olmadan eksik kalacağının farkındalar. Biliyorlar, seviyorlar, kulluk ediyorlar. Kulluk ettikçe daha çok biliyorlar, bildikçe daha çok seviyorlar, sevdikçe kulluk ediyorlar, kulluk ettikçe kulluğu seviyorlar, peşinden bir bilme geliyor filan. Hani İmam Ali Kerremallahu veçhin perde açılsa imanım artmazdı deyişi. Bazıları ölmeden ölüyor. Bazıları yakini ölüm kendilerine gelmeden elde ediyor demek. Belki de o perde hep aralıkta, gözler kapalı.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamünaleyküm erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler ve dahi "Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin" ayet-i celilesine ayette ifade buyurulan yakin ile iman etmesi gerektiğini idrak edebilenler. Bunu nasıl idrak edeceksin? Hz. Ebubekir Efendimiz'e radıyallahu anh atfedilen bir söz var. Asıl idrak, idrakin idraksizliğini idraktir. Müthiş bir söz. O ayeti celleyi müfessirun izah ederken şöyle diyor, oradaki yakinden murat ölümdür. Cenab-ı Hak diyor ki, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et değil, kulluk et. İkisinin arasında fark var. Zaman zaman arz etmeye çalıştım burada. İbadetler de kulluktan bir cüzdür. Ama kulluk yani ubudiyet ibadetlerden ibaret değildir. Savm-ı salat, hac, zekat. İbadetler bunlar. Bunlar kulluğa dahildir. Ama bunların dışında kalan vakitlerde insanoğlunun yaptığı her bir şeyi Allah rızası için yapma şuuruna erme çabası, bakın bu da o yaptığı şeyleri ibadet haline getirir ve kulluğuna dahil olur.
Ne demek istiyorum? Namaz ibadettir de iki namaz arasında insanın yaptığı şeyler kulluğa dahil edilemez mi? Edilir. Nasıl? Bir, Allah rızası için niyet edişiyle. Çalışmaya gidiyorsun. Ya Rabbi rızakı mutlaksın, rızkı vereceksin, vaat etmişsin, vaadinden dönmezsin. Eyvallah. Ama evladı iyalimin rızkını talep etmeyi de bana vacip kılmışsın. Ben rızık endişesiyle değil, senin bu vacip kılışın sebebiyle çalışmaya gidiyorum. Dolayısıyla senin rızan için çalışıyorum dese, aynı namaz kılmış gibi ibadet etmiş olur. Anne çocuğunu büyütürken bu şuurla büyütse, altını temizlerken, emzirirken, ninni söylerken, ateşlendiği gecelerde başucunda uykusuz beklerken ibadet etmiş olur. Öğrenci bu şuurla okusa ibadet etmiş olur. Hayat içi evlilik bu şuurla yapılsa ibadet kıvamına bürünür. Uyku bu şuurla Allah için diye uyursan ibadet olur. Arkadaş ziyareti Allah için gidiyorum dersen ibadet olur. Böyle olunca hayatın bütünü kulluğa bürünmüş olur. Savm-ı salat, hac, zekattan ibaret kalmaz kulluğumuz. İşte yakin gelinceye kadar ibadet değil, kulluğa devam et diyor Cenab-ı Hak ayet-i cellede. Buradaki yakini ölüm diye ifade etmişler. Çünkü hadis-i şerif Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Bu sözün Saki Kevser, Fatih Hayber, Zevci Fatıma Zehri, Varisi Ulumun Nebi, İmam Ali, Kerremallahu Veçhe ait olduğunu söyleyenler de var. Fakat Muhittin Arabi Hazretleri, İmam-ı Gazali Hazretleri ve onlardan tevarüsle İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bunu hadis-i şerif diye zikrettiği için biz bu programda hadis-i şerif olarak alalım bu ifadeyi. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Yani uykudayken insan nasıl oluyor? Şuursuz, bilinçsiz, irade ve ihtiyarından azade. Farkında değil mevzuların. Ölünce uyanırlar diyor. Uyandığınız vakit ne oluyor? Aha uyku geçti. Kalktık diyoruz ya. Ölünce bir bakacağız ki lan bu koskoca hayat, kavga ettiğimiz, gecemizi gündüzümüze kattığımız, dert ettiğimiz, gözyaşı döktüğümüz, kazanmaya çalıştığımız, elde etmek için birbirimizi paraladığımız filan. O hayatın içindeki her bir şey bir uykunun içindeymiş. Bu da biraz şuna benziyor. Bir insan uyurken rüyasında ölse, uyanınca ölmüş oluyor mu? Olmaz, o rüya, uyku. Demek ki yakini, yakin görüşü bulduğumuz anda, o da şöyle açalım. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. İlmel yakin bilgiyle bilmek demek. Yani ateş yakar. Bu bilgiyle bilme. Ateşin yaktığını hepimiz biliyoruz. Aynel yakin görerek bilmek. Ateşin yandığını görüyorsun. Onda bir şeyin yakıldığını görüyorsun. Ateş yakar diyorsun. Aynel yakin. Hakkal yakin Yanarak bilmek ya da bizzat yananın bile kalmayıp yanan şeyin de ateşe dönüşmesi. Arz edebiliyor muyum? Çünkü yanan ve yakılan olursa orada hakkal yakin hala tamam değil demektir. Yakılan da yananla bir olup yanarsa bu da hakkal yakin. İşte ölümle beraber insan dünya hayatında yaşadığı her bir şeyin hakkal yakin farkına varacakmış ki hepsi bir rüyadan ibaretmiş. Boşa uğraşmış. Devri Osmani adamın birisi, fukaradan da bir adam hamama gitmiş. Demiş ki bir yıkanıp paklanayım. Hani şimdi olduğu gibi herkesin evinde çevir, sıcacık su akıyor. Azıcık bu tarafa çevir, azıcık serinliyor falan, öyle değil. Gideceksin hamamda haftada bir, iki neyse insanlar gidip yıkanıyor. Üstelik evinde yıkanma imkanı olan bile hamama gidiyor ki belki orada tellaklar geliyor, böyle bir kese atıyorlar güzelce, masaj yapıyorlar, kirlerinden arındırıyorlar falan, adam bir rahatlıyor. Ya da şifa arzusuyla hamama gidilirmiş. Hani gidersiniz hamamda böyle bir terlersiniz güzel, ter atarsınız. Ondan sonra yıkanır paklanırsınız. Sonra sizi bir soğuk odaya alırlar. Orada böyle buz gibi ayran, sodalı ayran falan pek güzel olur. Onu içersiniz. Hemen de dışarı salmazlar. Sıcaktan çıktınız ya, vücut hala terlemeye devam eder. Orada böyle bornozlara falan sarılıp bir otur. Lan canım hamam çekti. Çok oturursunuz böyle. Nasıl bir keyifle anlattıysam. İnsan kendi kendini gaza getirir mi ya? Bak sen. Böyle oturursunuz falan. Ondan sonra o ter vücudunuzdan artık sizi rahatsız etmeyecek hale gelince çıkar gider hayatınıza devam. Fakirin biri Devri Osmani'de hamama gitmiş. Yıkanacak. O zamanda da böyle hamamın girişinde macunlar satarlarmış. Bu macunlar içi afyonlu filan macunlar. Hani adam hamama girmeden evvel onu alacak, yiyecek. İçeri girince kafada hafif hoş, ne olduğunu falan keyif edecek. Mevzu bu. Matah bir şey olduğu için değil, caiz olduğu için değil. Sadece hali arz için ifade ediyorum. Benim yangabuzlar demesinler diye bunu da izah etmeye ihtiyacı hissettim. Adam hamama girmiş, girişte bakmış birisi macun satıyor. Az da bir parası var, 3-5 akçesi var. Yani üstündeki para bir parça macun almaya ve hamama girmeye yeter ya da yetmez. O macunu almış, güzel böyle ağzına sürmüş, hamama girmiş. Belinde peştemali sarmış, varmış göbek taşına uzanmış. Şimdi önce bir hamama girince göbek taşına böyle bir uzanırsınız, güzel terlersiniz. Ondan sonra vazifeli gelip de keseyi falan atacağı vakit o kirler şeyler tam manasıyla çıksın diye ya da hastalığınız varsa ona bir şifa vesilesi olsun diye. Adam uzanmış göbek taşına böyle istirahat ediyor.
Bir bakmış, kapıdan içeri birisi girdi. Ulan ne kadar bana benziyor. Böyle bir dikkat kesilmiş. Kapıdan içeri devletli birisi giriyor böyle. Fakir gibi girmemiş. Sağında solunda adamlar, ellerinde miskler, gülaptanlar, arkasında böyle vazifeli duranlar. Peştemaline bakmış, peştemal kendisininki gibi değil. İpek bir peştemal sarılmış. Fukara işte öyle peştemale, havlu peştemale sarılır. Zengin ipekli peştemallerle filan. Şöyle bir adama bakmış. Ulan demiş, kim acaba bu? Ya ne kadar da bana benziyor. Yani ikiz kardeşim desen ikiz kardeşim. Bu kadar çok bana benziyor. Neyin nesi, ne hayatlar var filan diye böyle bir yutkunmuş. Bir taraftan göbek taşında uzanıyor. O yeni gelen adamcağızı alıp özel bir odaya misafir etmişler. Hani loca gibi. Fukara gelir, göbek taşına uzanır, herkes orada bir arada durur da zengin parası olanı böyle özel bir yerde misafir ederlermiş meğer. Adamlarıyla beraber bizim ipek peştemalli ve göbek taşında uzanan adama çok benzeyen adamcağızı alıp özel bir yerde misafir etmişler. Aradan biraz zaman geçmiş. Bizimki göbek taşında uzanıyor. Bir taraftan da böyle göz ucuyla bakıyormuş. Ne yapıyorlar acaba orada, vaziyet ne filan. Bir ara bakmış ki adamları dışarı çıktı. Artık ne getireceklerse, içecek bir şey mi getirecekler, o mu bu mu? Bir sebepten çıkmış da adam içeride yalnız kalmış. Bizim göbek taşındaki fakir kalkmış, yavaşça yaklaşmış, kapıyı açıp baksa ki aa, adam ölmüş. Teslimi ruh gitmiş. Adamlarına bakmış, adamları da yok ortalıkta. O an aklına bir cinlik gelmiş. Ulan demiş, bu herif aynı ben. Şimdi demiş, aramızdaki tek fark peştemal. Şu bendeki peştemali çıkartsam onun beline sarsam, onun peştemalini ben alsam, adamlar gelmeden bunu yüklensem götürsem göbek taşına yatırsam, şuraya da kendim uzansam beni bu adam zannederler. Bu kadar benzeşiyoruz. Bir aklına gel. Hemen peştemalleri değişmiş, adamı kucaklamış, göbek taşına yatırmış, girmiş kendisi uzanmış. Az sonra ellerinde böyle misklerle, gül yağlarıyla filan adamlar gelmiş, hiç konuşmamış. Sesini çıkartmamış. Demiş şimdi konuşacak olsam sesimden beni tanırlar. Efendi Hazretleri işte masajınızı yapalım mı? Olur demiş başıyla. Efendim işte şundan iste. Olur. Bakmış kimse meseleye ayıkmadı. Ankara'da bizim bir Azer var, öyle derdi. Ayıkamadım babacığım derdi. Ayıkmak bir Ankara tabiri, yani meselenin farkına varmak. Hiç kimsenin ayıkmadığını fark edince adam rahatlamış. Onu güzelce böyle keselemişler, işte süslemişler falan. Dışarı çıkartmışlar, soğuk odaya alacaklar. Üstüne kürkünü giydirmişler. Adam kürkü giymiş, şöyle elini bir cebine atmış. Şıkır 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 bakmış. Altın. Öbür cebine atmış, şıkır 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 gümüş. O zaman demek ki daha bu banknotlar yok. Kağıt para yok. Cepler dolu. Efendi Hazretleri ayran mı istersiniz, gül şerbeti mi istersiniz?
Böyle işaretle mevzuyu çözüyor. Dur bakalım diyor, bu iş nereye gidecek? İçerideki adamı da bir taraftan merak ediyor. Ne olursa olsun demiş. Hamam faslı bitince dışarı çıkarmışlar adamı. Bir araba gelmiş, bir yaylı. Hemen görevliler atlamış aşağıya inmişler. Efendim buyurun, kapılar açılmış falan. Adam cebine atmış, oradakilere bol miktarda bahşişler bırakmış. Arabaya kurulmuş, bir yere gidiyorlar. Lan acaba bu adam kimdi? Şimdi saltanat güzel, keyif yerinde. Rüyasında bile görmeyeceği kadar muhteşem bir nimetlerle iç içe ama bu araba bir yere gidiyor. <laughs> Gittiğimiz yerde bu adamın kim olduğunu bir bile bilsem ona göre bir şey yaparım. O böyle düşüne dursun. Araba gelmiş, muhteşem bir konağın önünde durmuş. Ne yapsam, içeri girmiyor. Kapıyı açmışlar. Aşağı inmiş, konağın kapısından içeri girerken bir görevli gelmiş. Efendi Hazretleri, haremliği mi teşrif edeceksiniz, selamlığı mı teşrif edeceksiniz demiş. Haremlik, selamlık Osmanlı'da öyle. Hanımların oturduğu, harem deyince, harem ifadesi gelince hemen akla böyle falan. O değil. Haremlik kadınların, ev ahalisi olan hanımların bir arada oturduğu yer, selamlık da erkeklerin oturduğu yer. Şer'i şerif hassasiyetinden dolayı ikisini bir araya getirmiyorlar. Komşu da gelse karısı haremlikte oturuyor, erkeği selamlıkta oturuyor. Bizimki düşünmüş, lan demiş, şimdi ben haremliğe gitsem bu hatunlar beni tanır. <laughs> İyisin ben selamlığa gideyim. Başıyla böyle işaret etmiş. Selamlık. Millet de diyor ulan niye konuşmuyor acaba falan. Vardır efendinin bir bildiği diyorlar. Selamlığa geçmiş. Yemekler gelmiş, karnını doyurmuş, ilgi alaka güzel, ortam şahane. Adam tam 3 gün konağın selamlığında kalmış. Fakat acaba diyor bir anlamaya da çalışıyormuş böyle. Bu adam kim? Hani bir konuşmalardan anlayabilir. Herkes de yanında edepli ya. El pençe divan duruyor ya. Kimse de yanında iki çift lakırdı etmiyor ki. Adam onların konuşmalarına baksın da kendisinin kim olduğunu fark etsin. Fark edemiyor. Üçüncü gün selamlığın kapısı çalınmış. Bir vazifeli. Efendim padişah efendimiz huzura bekliyorlar demiş. Adam demiş ki yandık şimdi. İşte şimdi yandık. Demek ki demiş ben ya vezirim, ya sadrazamım, ya saray erkanından birisiyim. Hünkâr huzuruna çıkacağım. Çıkınca hünkâra el yüz işaretiyle konuşmak olmaz. Mecbur konuşacağım. Benim kim olduğumu da anlayacaklar. Ondan sonra kelle gidecek. Ne yapayım? Kaçayım demiş. Hemen orada selamlıkta yükte hafif pahada ağır. Bu bir masal ifadesidir. Yükte hafif. Yani taşıması kolay ama kıymeti olan değerli, pahada da ağır. Ne bulabildiyse yüklenmiş, topuklamış.
Bakmış böyle dışarı çıkınca nereye gidebilirim falan filan saklanacak. Bir cami dikkatini çekmiş. Camiye doğru koşmuş. Cemaat içeride, ulan burası olmaz. Caminin altında tabutluk var. Yani tabutların filan durduğu, cenaze levazımının bulunduğu bir yer. Oraya demiş sığışayım. İçeri girmiş, tam saklanacak. Aa, bakmış ki iki hırsız bir şeyler çalmışlar. Paraları taksim ediyorlar tabutlukta. Lan demiş, hırsızlar da bunun geldiğini fark edince bir dakika öt filan, adam bizi gördü ele verecek diye bunun peşine vermişler. Bu kaçmaya başlamış. Kaçmış kaçmış kaçmış. Nereye? Minareye. Minarenin bir ucundan o çıkıyormuş, arkasından öbürleri. Nefes nefese, Allah'ım yakalandım, öleceğim, perişan. O yüklerini kaybetmemeye çalışıyor filan. Hırsızlar bakmışlar ki yakalamayacaklar. Birimiz bir taraftan, birimiz bir tarafından çıkalım demişler minarenin. Malum bir iniş var, bir çıkış var ya. İkisi bir taraftan çıkmaya başlayınca adam yukarıda, ben ne yaparsam olmayacak, en iyisi şuradan atayım kendim demiş. Minareden aşağı kendini atmış, tak diye bir ses. Uf, olan bir gözünü açmış ki göbek taşından düşmüş. Hamamda yerde başı da acımış. Garip, o hamama girerken aldığı afyonun etkisiyle böyle bir rüya görmüş. Uyanmış. Tabi o taş öyle bir gürültüyü çıkartınca görevliler de gelmişler. Pis herif demişler, kalk git be. 8 saattir geldim burada yatıyorsun falan. Bunu dışarıya atmışlar. Komik değil mi? Anlattığım senin hikayen diyordu. Öyle değil mi? Bu bizim hikayemiz. Muzaffer Efendi Hazretleri anlatıyor bunu. Bir Amerika seyahatinde Amerikalılara, onlara da böyle hamamı, suyu, kurnayı, keseyi, tellağı filan tarif etmeye çalışarak anlatıyor. Peşinden getirdiği yer şurası. Ne demiştik biz program başında? İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Hepimiz bila istisna hamama girerken yediği macundan dolayı içeride kendisini padişahın veziri zanneden adamlar gibiyiz. Ne zaman ayılacağız? Ne zaman düşeceğiz göbek taşından aşağı? Azrail aleyhisselam çıkıp geliverdiği anda eyvah diyeceğim, hepsi rüyaymış. Bindiğim araba, oturduğum ev, evlendiğim hatun, dert ettiğim çocuk, kazandığım para, kavga ettiğim koltuk, tartıştığım insan, dert ettiğim mevzular hepsi birden yalan olup çıkacak. Uyanıvereceğiz. Cenab-ı Hak işte o an gelmeden bir rüyada olduğunu fark eden kullarından etsin biz. Onlar nasıl yapıyor? Rüyada olduğunu fark edenler bir misafirhanede olduklarını biliyorlar. Buradan bir yere gideceklerini biliyorlar. Buraya bir şey için geldiklerini biliyorlar. Buraya Allah-u Teala'nın Celle Celaluhu kendilerini ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim, Ademoğlunu halk ettim.
Deyiş sırrıyla Allah'ı bilmek için geldiklerini biliyorlar. Bilmenin yolunun kulluktan geçtiğini biliyorlar. Kulluk ve bilmenin sevme olmadan eksik kalacağının farkındalar. Biliyorlar, seviyorlar, kulluk ediyorlar. Kulluk ettikçe daha çok biliyorlar, bildikçe daha çok seviyorlar, sevdikçe kulluk ediyorlar, kulluk ettikçe kulluğu seviyorlar, peşinden bir bilme geliyor filan. Hani İmam Ali Kerremallahu veçhin perde açılsa imanım artmazdı deyişi. Bazıları ölmeden ölüyor. Bazıları yakini ölüm kendilerine gelmeden elde ediyor demek. Belki de o perde hep aralıkta, gözler kapalı. Bir eve penceresi kadar düşen ayın ışığı. Hacı Ubeydullah Ahrar Kudsesur. Senin gözün kapalıysa dışarıda çok güzel bir şeyler var. Hocam gözünü aralayacaksın. Şöyle bir bakacaksın. Cenab-ı Mevla işte biz kullarına merhameti sebebiyle, uykudaki kullarına şefkati sebebiyle, onları yakin gelmeden evvel uyandırmak istemesi sebebiyle bazı ikram ve ihsanlarda bulunur. Üç aylar gibi, Ramazan-ı Şerif gibi, Cuma günleri gibi, mübarek geceler gibi, salih insanlar gibi, mukaddes beldeler gibi. Umre'ye gitti geldi bir güzelleşti diyor. Güzelleşir. Falanca zatın yanına gitti geldi tövbe etti, hali bir de değişir. Ya bir Kadir gecesinde sabaha kadar ağladı, kalktı namaza başladı. Başlar. Üç ayların içindeyiz. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şabane ve bellighna Ramazan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl dersek eksik bir tercüme yapmış oluruz. Allah'ım fi Recebe ve Şaban'ı, Recep ve Şaban'da bizi mübarek kıl. Bizi bereketlendir. Bizi olmamız gerektiği gibi eyle. Bizi hiç olmazsa bu vakitte olmamızı murad ettiğin kalp kıvamına yükselt. Bunun için yapmamız gerekenleri bize ilham eyle. Bunları bize kolaylaştır ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. İki Ramazan arasındaki günahlara kefaret olurmuş. Bak 3 aylar geldi çattı. Mübarek olsun. Tebrik ederiz. Bize de dua buyurun lütfen ve bir şeyi asla unutmayalım. Geçen sene 3 ayların başlangıcında beraber olduğumuz nice ahbabımız vardı ki bugün aramızda yoklar. Dar-ı bekaya irtihal eylediler. Vefat ettiler. Yok mu? Şimdi izleyenlerin arasından. Bir düşünün bakayım. Bir düşünün. Ha, aklınıza gelecek. Geçen sene falanca yanımızdaydı, bu sene yok. Peki bu bize bir şey söylesin. Ölüm nasihattir de dinleyebilene nasihattir. Kulağı olana, bilene, görene, körene. Kulağı olana nasihattir ölüm. Bu şu demek. Belki seneye 3 aylar geldiğinde ben burada olmayabilirim.
Öyle değil mi? O zaman bu benim son 3 aylarım. Bu benim son Berat kandilim, son Miraç kandilim, son Kadir gecem, son oruçlarım, son Ramazan-ı Şerif'im. Böyle düşünüp şu içinde bulunduğumuz iklimin kadrini, kıymetini bilmeye gayret etmek lazım. Ha, bir ötesine de gidebilirsiniz. Ramazan'a da erişip erişmeyeceğimiz belli değil. Bak Allah Resulü öyle dua ediyor. Bu senenin 3 aylarına eriştik de Ramazan'ını belki şu programı seyredenlerden bazıları göremeyecek. Belki programı yapan göremeyecek. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Niyazımız odur. Ama işte fırsatı ganimet bilip, kadrini, kıymetini bilip, ölmeden evvel ölmeye gayret edip, göbek taşından düşmeden evvel uyanmaya çalışıp, her bir şeyin bir rüya, hakikatinse tek olduğunu fark edip yaşamayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Erenler dua eder, dua bekleriz. Eyvallah.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.